Her yıl sene sonu belediyemiz, Ortahisar Belediyemiz, Halk Eğitim Müdürlüğümüz ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yıl içinde yaptığımız kurslarla ilgili bir final programı yapıyoruz. Bugün de onlardan 2021-2022 yılı sezon sonu programımızı yapıyoruz. Hakikaten hem belediyemize müracaat eden, hem halk eğitime müracaat eden ve çeşitli alanlarda daha yetkin olmak amacını taşıyan vatandaşlarımıza talep ettikleri alanlarla uygun olarak kurslar açıyoruz. El sanatları, oyalar, makroma, filografi, kazaziye, çini kursu, sepet örücülüğü, bakır işlemeciliği ve ev tekstil ürünleri hazırlama kursu gibi kurslarımız var. Bunların yıl sonu açılışını yapıyoruz. Ama bize aynı zamanda eğitim konusunda da yıl içerisinde müracaat eden özellikle öğrencilerimizin yüksek öğrenime hazırlanması konusunda bilabedel onlara üniversiteye hazırlık kursunda istifade ettirmeye çalışıyoruz. Ve yanı sıra diğer kurslarımız da var. Bütün bunların finalini yapıyoruz. Ortahisar Belediye'mize bu manada da 29 ayrı kursumuz var. Sanata dönük olarak da kurslarımız var. Ortahisar Belediye'mize özellikle EKPSS, KPSS lisans, ön lisans bu konularda ve YÖS sınavları konusunda 65 öğretmenimizin Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yaptığımız protokolle birlikte 65 öğretmenimizin öncülüğünde 772 öğrencimize de bu sene hizmet verdik.
Evet, bu sene şampiyon olduk biliyorsunuz. <chuckles> O yüzden biz de yardım yapıyoruz.
Nasıl çalışmalarınız?
Çok keyifli. Ben emekliyim. Emekli ayrıldıktan sonra bir hobi kurslarına geliyorum böyle. Burada da imkan vermiş halk eğitim bize. Çok da mutluyuz.
Kaç aydan beri?
2-3 aydan beri burada geldim. Çok mutluyum. Keyif almaya geliyor insan burada. Mutlu olmaya gelsin herkes.
Evet, ürünlerimiz hep eski kotlardan çalışmış olduğumuz geri dönüşüm ürünleri. Hep atık kotlarımızdan, atılacak olan kotlarımızı değerlendirip sırt çantaları yaptık, kol çantaları yaptık. Yeleklerimiz var, yine atık kumaşlardan geri dönüştürdük. Yine atık kumaşlardan elde ettiğimiz çantalarımız. Hepsi atık kumaşlardan ve yatak örtümüz. O da atık malzemelerden elde edilen ürünlerimiz.
Elimi, göz nuru değil mi?
Hepsi el emeği, hepsi el emeği, hepsi.
Diğer mağazadaki çantalardan bir farkı yok sanki.
Hiçbir farkı yok. Daha da güzel, daha da kaliteli, daha da gösterişli. Çok güzeller.
İsmi makrome, el düğümleri. Yani elimizde herhangi bir araç gereç olmadan sadece ip ve elimiz. Yani herhangi bir araç gereç yok. İple birlikte her türlü şey yapabiliyoruz. Dekoratif ürünler, kişisel eşyalar. Yani gördüğünüz üzere.
Peki kaç ayın birikimi bunlar?
Ekim'de başladık. Hı hı. Ekim'de başladık. Yani buradan öteye de var. Koymadıklarımız da çok var. Hı hı.
Nasıl satışlar, halkın ilgisi nasıl?
Satışlarımız yani tahmin ettiğiniz üzere hayat pahalı. İplerimiz de pahalı. Maliyet <laughs> yüksek olunca da alım gücü biraz düşüyor. Hanımlar satın almak yerine kendileri gelip yapıyorlar.
Ne güzel.
Yani satın almıyorlar, kendileri gelip yapıyorlar. Hı hı. Böyle bir karımız var yani.